Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle bir aydınlatıp konuşalım. Ee, uzun yol pov videosu çekiyoruz. Akşamleyin olacak bu video haliyle gördüğünüz gibi. Ee, yorumlar üzerine çok isteyenen isteyen oluyordu. Ee, ben de o yüzden bugün sabahtan değil akşamdan yola çıktım. Normalde sabah çıkacaktım ama birkaç saat bekleyeyim dedim. Beklemişken de hani akşam videosu çekeyim dedim. Ee, umarım hoşunuza gider. Tam da trafik saati biraz. Ee, biz gerçi şehirler arası yoldan gideceğiz o yüzden. Normalde e, Ankara içinde Samsun yoluna sapacaktım. Oradan gidecektim. Birazcık Ankara'nın etlik civarlarına geçecektim ama çok korkunç trafik olacağı için e, ben de siz de sıkılmayın diye bu şekilde bu yolu tercih ettim. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden herkese iyi seyirler yani. Bu yol bile şu an kalabalık olur. Çünkü insanlar mesela sanayiden Şaşmaz, Ostim, işte e, ne bileyim Aşti'den bilmem neden gelenler hep o taraftan gelenler. Türkiye'nin sanayiler kısmında da çok çalışan var o taraflarda. Buradan karşılıklı şekilde gidip geliyorlar. Şuradan hızlıca çıkalım. Oğlu. Kamyon önüne atladık ama. Bu arada aracın da bir yandan yakıtını ölçüyorum. Hani e, üç dört sefer ölçtüm. Bir yirmi beş kuruş yaktı. E, iki kere de yirmi dokuz kuruş civarı yaktı. yirmi sekiz nokta beş, yirmi dokuz civarı falan. Bu nedenle hani net bir e, ölçü olsun diye üç dört kere ölçeceğim. Kafamda bir şey oluşturacağım çünkü aldığın yerin yakıtına göre, yakıtın fiyatına göre e, nasıl söyleyeyim? Mesela Ankara'dan Kırıkkale'ye giderken daha az yakar. Kırıkkale'den Ankara'ya gelirken daha çok yakar. Neden? Çünkü Kırıkkale'den Ankara'ya giderken hep yokuş çıkıyorsun. Buradan giderken de hep yokuş iniyorsun. Yani bunun mesela yokuşunu ben bu seferki yakıtı oradan gelip buradan gidecek şekilde hesapladım. Mesela bugün şimdi ben daha e, Ankara'ya bir saat iki saat önce geldim. Eşimi bıraktım. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Toplamda iki yüz on yedi kilometre oldu. Birazcık e, bir iki de ondan önce yaptıydım. yüz kilometre falan da daha önceden yaptıydım. Ee, toplamda işte üç yüz kilometre falan olacak. Ve bunun içinde Ankara git gel, Elmadağ yokuşu vesaire. Yani Ankara'dan, Kırıkkale'den bu taraf zaten hep yokuş ee, olacak. Ve şehir içi var. Ortalama olacak yani bu yakıt. Kar, karma yakıt tüketimi olacak. Ortalama mesela kaç kilometre, kaç litre yakıt gösteriyor? dokuz nokta iki litre gösteriyor şu an L P G'de. Ama bu bir saniye bir daha gelecek.
<coughs> Şimdi hazırım. <laughs> Ama bu arkadaşlar sadece şey yani e, hem şehir içi ve hem Ankara'ya tırmanış yoluydu. Bundan sonraki yakıt ortalaması düşer. dokuz nokta iki dediği de L P G'de. Ben bunu ölçtüm birkaç kere bu araçta. L P G'deki değeri veriyor. Yani L P G'de kaç litre? L P G'de dokuz nokta iki litre yakmış ortalama. Şimdi bakalım. Bitiminde yakıt alacağım. Ondan sonraki e, bu videoda göstermem büyük ihtimalle. Kapatırım bu videoyu. Ama bir dahaki videolarda yani sohbet arasında söylerim yani. Ya da yorumlarda yazan olursa söylerim. Araba bayağı soğuk. Hava soğuk çünkü. Şu an yedi derece gösteriyor ama sanki daha soğuk. Gerçekten soğuk. Şu an yokuş aşağı iniyorum mesela. Arabayı saldım. Bayağı dik. Şuradan sağ taraftan havalimanına sapıyor yol. Pursaklar Havalimanı tarafı. Samsun, Kırıkkale tarafı direkt arkadaşlar. Böyle gidiyoruz bakalım. Bu arada bir tane videoda mesela bir tane arkadaşım yorum yazmış. Abi şu koltuk örtülerini lütfen çıkart, kötü duruyor diye falan. Ulan baktım harbiden de göze batıyor, kötü. Şöyle göstereyim. Pardon. Mesela şu şekilde artık koltuğun kendi hali var. Orijinal hali, örtü yok. Videolarda bu şekilde yapmaya çalışacağım. Sol şeritten hiç kimse gelmiyor şu an, şaşırıyorum yani. Fazla zorlamak istemiyorum. Araba dokunduğundan kaçıyor da. Çok hızlanıyor. Bakın şu an araba yüz otuz kilometre hızla ortalama daha yeni dört litre yakıt gösteriyordu. O anki düz yola göre. Şimdi yokuş, yokuş çıkmaya başladım. Ee, yüz kırk kilometreye geldi araç. Ve ortalama on bir anlık tüketim on bir litreye çıktı. Bak şu an hızımı düşüreyim. Yakıt daha da çok artar. Yokuşta hızınızı düşürdükçe araba daha çok yol zorlanıyor. Aslında yokuşlardan önce birazcık aracınızı hızlandırmak size çok fayda sağlayacaktır araba için. Dur şunlar yolda beni sıkıştıracak, ben bir basayım gideyim. Özellikle şu otobüsçü birazcık cesur davranıyor da. Ne yapıyorsun kardeşim, sola sola daha geliyor. Allah Allah. O da onun aynı marka, aynı firmanın. Çıldırmış olmalı bunlar.
Ayaklarıma biraz daha vereceğim ya. Bak selektör çekti geçiyor şimdi. Koca servis. Akşam çekim nasıl olacak? Bakalım. Beğenecek misiniz? Yani bu şekilde ben mesela normalde genelde hep gündüzü severim. Çünkü gündüzü hava aydınlık oluyor. Her şeyi ayrıntılı görüyorsunuz. Şimdi mesela bu göğüsü çok ayrıntılı görüyor musunuz bilmiyorum ama ışıklar falan görünür de. Yani göğüs ayrıntılı görünecek mi bakalım. Bu arada şu an tam böyle bir yokuş ve şey var. Burada bir vadi var. Tam bu vadiye girdim. Acayip şekilde rüzgar vuruyor. Aracı savuruyor yüksek hızdayken. Hissettiriyor bunu açıkça. Yani bu vadi bayağı rüzgarlı. Dikkat etmek gerekiyor. Ben genellikle dikkat eden bir insan değilim. Bastım mı bayağı basıyorum yani buralarda. Şey İbre'nin kadranın ışığını da yaktık da. Valla e, bir önceki videoda bu video oo, acayip hızlı bir araç geliyor. Nasıl bir geliştir? O neymiş lan? Doblo. Ha. Hem de şey ticari, şunun gidişe bak. Çılgın seni. Bir tane Passat geliyor. Bu arada arkadaşlar araba falan boğulmuyor. Ben yakıt tasarrufu yapmak için basmıyorum yani. Focus gerçekten ben bütün arabalarımı zaten burada kendi arabam diye demiyorum. Biliyorsunuz Honda Civic vardı. Hız denemesi yapmıştım. İzleyenler vardır. Araba hız denemesinde yüz yetmiş çıktı. Ben de bunu yayınladım. Lan dedim yüz yetmiş bastı. Kendi aracım yani. Ben o arabayı bir de satacaktım yani. Bilin. Düşün. Kendi aracım diye asla şey yapmam yani. Ama e, ben ben şu kadar söyleyeyim. Focus'u açıkça söyleyeyim. Alıştığım tarzda bir araç değil. Çok sevemedim o, o yüzden yani. Ben mesela genellikle Opel e, kullandım. E, Asya sınıfının da otomatik kısmını çok sevdim. E, ama en çok sevdiğim işte Opel segmentinin konforu. Yani Chevrolet de bunun içine dahil. Özellikle Chevrolet Cruze'ların e, konforu, motor sesi, her, yani her şeye alışmışım. Yani ben mesela e, Focus'u inanın sevdim. Ya ama ısınamadım. Yani Focus çünkü ben mesela şaşırtıcı derecede beş ileri vites ama korkunç. Gerçekten atmosferik bir araca göre çok hızlı. Yani bu araç iki yüz kırkları görüyor arkadaşlar beş ileri vites. Onu düşünün yani siz.
Ee, ne kadar hızlı ve atik olduğunu. Ben mesela Astra'da iki yüz kırkı göremiyordum. altı ileri turbolu araç yani yüz kırk beygir. Bu yani aracın bilmiyorum artık neyle alakalı ama bir sınırlayıcı mı koyuyor firmalar? Ama e, elbette ki Astra ile iki yüz kırkı gören de vardır yani. Kadran da zaten iki yüz altmış onlarda. Gören vardır. Ama ben göremedim şahsen. Yani benim gittiğim yollarda araç artık ee, yokuş aşağı olsa giderim de diyor. Ama diyor bu düz yolda daha fazla gitmem diyor. Bu araç düz yolda iki yüz kırkı görüyor. Yani e, bu, bu Focus iki buçuğun yüz on beş beygirlik e, iki ya da iki buçuk kasanın diyelim yüz on beş beygirlik modelini kullananlara varsa arkadaşınız deneyenlere sorabilirsiniz yani. Benim arkadaşım yaptı. Ben o kadar denemedim şahsen ama yaklaştım yani. Şimdi bizzat hızları söyleyemiyorum ne olur ne olmaz diye. Ağır nakliye yazıyor. Ne taşıyor ki acaba? Vay. Ankara çevre yoluna gidiyoruz. Burası Altındağ Karapürçek sapağını geçtik şimdi. Ops, yandan yine bir tane Mondeo geçti. iki bin iki kasa. iki bin iki o yaşlarda. Şu balina kasanın tam üstü oluyor. Şey efsane kasa. Mondeo'nun yumurta kasalar var ya. Focus'ta mesela bence alışamadığım şey ne arkadaşlar biliyor musunuz? Araç sesi. Mesela ben Honda'da kullandım. Hep söylüyorum ama işte Opel'de kullandım. Ne kullandım başka farklı sınıfa çıktım mı ben ya? Çıkmadım. Ama mesela deneme amaçlı bir sürü araç kullandım. Fiat'ı da kullandım. Volkswagen'de kullandım. Ford'ların motor sesi çok yüksek. Benzinlisi çok rahatsız etmiyor ama alışkın değilim ben ya. Yüksek sese alışkın değilim. Kötü bir ses değil. Kimisine belki zevk veriyor. Ama ben motor sesine alışkın değilim. Benzinlisinde daha iyi motor sesi var. Ee, bu dizellerinde bildiğin doksan dokuz transitleri bilirsiniz. Yani bu servis aracı olarak kullanılırdı falan filan o dönemlerde. Onların aynı sesi var ya. İçine uzun süre binenler varsa bilir. Yani aynı ses ya. Hiç abartmıyorum.
Ee, dizeli o yüzden mesela aynı fiyatlardaydı. Hatta daha ucuza. Birkaç parça boyalıydı o. Baktım mesela. Bundan da yedi bin lira sekiz bin lira ucuzdu. Ama yine de almadım çünkü sesine alışamadım. Yani galeriye Rent-A-Car'a kadar götürdüm. Pardon. Kompitest'e kadar götürdüm. Ee, gidene kadar sesi rezil etti. En ufak bir farklı bir şey çıksaydı da vazgeçecektim. Söylediğinin dışında bir parça daha boya çıktı. Uzlaşamadık. Vazgeçtim gittim yani. Zaten hani söz verdiğimiz için alırdık ama adam fiyat da inmedi açıkçası. Daha fazla inmeyince de kaldı öyle. Kırıkkale Samsun. bin beş yüz metre sonra sağ sapağa gireceğiz. Allah. Ya sağ tarafta Mogan Parkı görünmeye başladı. Bakalım. Şimdi direkt zaten çevre yolundan çıkıyoruz. Bu Ankara Kırıkkale otoyoluna gireceğiz. Keşke bütün yollar böyle olsa, geniş. bir, iki, üç. Emniyet şeridiyle sayarsak beş şerit var. bir, iki, üç, dörtmüş pardon. bir, iki, üç, beş. beş şeritmiş ya. Karar veremedik. Biri şerit sayılıyor mu sayılmıyor mu? Köye. Şıkıl kardeşim. Bunlar da iyi kullanıyor arabayı valla. Kocaman araba. Ben mesela tır şoförü olsam şöyle özellikle çok uzunlar oluyor ya. Büyük. Arkada kocaman dorseler oluyor falan. Böyle geri geri falan gidiyorlar ya. Hiç denemedim yani. Belki daha kolaydır. Acayip tırsıyorum ya. Lan diyorum ki o arabayı geri geri zapt etmek nasıl olur acaba yani? Bence çok zor olur. Ama millet yapıyor işte. Evet, şimdi tam Kırıkkale, Kayseri, Samsun otoyoluna girdik. Umarım inşallah trafik yoktur diyeceğim. Karşıda bir kırmızı ışık görünüyor. İnşallah gördüğüm kalabalık ondan kaynaklanıyordur yani. O saat şu an on sekiz otuz dört.
Şuradan sola geçelim. Bu bizim önümüzü tıkayacak. Bak bu yol hep bu yüzden bozuk oluyor. Her sağ sol zaten sol şeridin e, bu iş makineleri, büyük makineler tarafından kullanılması bence iyi. Benim bildiğim kadarıyla yasak. Ama millet takır takır kullanıyor vallahi. Burada sağ sol şeritlerin ara gördüğünüz araçların yarısı zaten böyle büyük tırlar, işte tankerler olur. Yalnız Ankara'ya dönüş trafiğine bir bakın. Anam, ta arkadan beri hala uzuyor. Bakın nereye kadar gidecek. Trafiğe bak ya. Sanki Mondeo yine geçti. <laughs> Bak o, o çevre yolunda o kadar bastı bastı bastı. Yine kırmızı ışıkta karşılaşmışız ya. Aslında ya, aracı en ideal kullanmak arkadaşlar her zaman ee, şeydi yani. Nasıl söylesem en ideal kullan. Dur bir ışık yaksam mı bu arada ya? Hatta şuradan. Arkadaşlar daha yeni yanlışlıkla açıyı bozduk. Zaten e, videonun çoğunu çekmiştim. Yarısından çoğunu çekmiştim. Kapatacaktım. Sonlarında bu şekilde çekerim artık. Ee, en son ne diyordum? Ee, aracı en ideal kilometrelerde, hızlarda kullanmak doksan kilometre civarında kullanmak arkadaşlar. Çünkü e, bakın mesela hem böyle özellikle ışık olan yerlerde, uzun yollarda mesela diyelim otobanlarda değil ama ışık olan yerlerde mesela e, bu doksan kilometre mesela böyle bu otoban, otoyol mesela hem ışık olan hem yani yerleşim yeri var hem şehirler arası öyle bir yer olduğu için e, yani hız sınırına uymak kısacası size en ideal sürüşü sağlıyor. Basan adam da aynı yerde ışıklara yakalanıyor. Ona göre ayarlanıyor çünkü ışık sistemi. Ona göre matematiksel bir hesap yapılıyor ve ona göre ayarlanıyor yani. Mesela daha önceki Mondeo bastı geçti beni. Bayağı da olduydu geçeli. Bir baktım ileride kırmızı ışıkta bekliyor. Yanına geldim mesela. Girdim şimdi tekrar bastı önden gitti yine. Eminim ileride kırmızı ışığa denk gelirse yine bekleyecek ama ben bu hızla otobak. Ben mesela şu an sabit hızla gidiyorum. İleride yeşil ışık var mesela. Lan böyle derken de yeşil ışık biterse geçemezsek ne bozulurum ya. <laughs> Bakalım yeşil ışık var. Mesela buna takılmadım. Hiç takılmadan geçiyorum kısacası. Şimdi o adam aynı noktaya bir benden hızlı gidip arabayı daha çok sıkıştırıp e, daha çok yakıt yakıyor ve frene basarak ürettiği enerjiyi boşa götürüyor. Bense ürettiğim enerjiyi sabit tutuyorum ve daha az yakmayı sağlıyorum.
Yalnız böyle de acayip karanlık olmuyor inşallah. Karşı taraf çok yoğun. Bu bizim tarafa kıyasla çok aşırı yoğun. Herkes Ankara'ya dönüyor ama Ankara'dan uzaklaşan kimse yok. Karşıda Allah Allah ya, karşıda şurada arkadaşlar ve şöyle bakın. Büyük ihtimalle iki tane ambulans var. Anam araba yola çıkmış. Servis. Tüh. Yolun dışına çıkmış. Kaza yapmış. İki tane ambulans var. İnşallah durumları ağır değildir. İşte arkadaşlar durumlar böyle. Yani daha güzel önerileriniz olursa yorumlar kısmında bildirirseniz sevinirim. Yani ben bunları, bütün yorumları okuyorum. Neredeyse bütün yorumlara da cevap veren bir insanım. bin aboneyken de öyle. Şu an neredeyse on bin abone olmak üzereyiz. on bin abone olurken de aynı. İnşallah Allah gösterir yüz bin abone olursak da aha konuşacağız diye. Bak biraz hızlandık arkadaşlar. yüz onlara falan çıktık. Ee, dalgınlıkla bahsediyordum ya da hani. Ee, kırmızı ışığa yakalandık. Eğer ki ben buna en başından beri doksanla gelseydim geçecektim. Kırmızı ışık bitecekti ben gelene kadar ve geçecektim yani. Şu şekilde. Arkadaşlar videoyu da burada kapatalım. Ee, inşallah beğenmişsinizdir videoyu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma tekrardan söylüyorum, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.